Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Ee, mutfağıma. Mutfaktayım. Temizlik yapıyorum. Ee, temizli de ben gene de tabii kendime iş çıkardım. Ee, burada sarımsaklar var. Sarımsakları neye koyacağım onu düşünüyorum. Şöyle bir fileye koymak istiyorum ama dur bakalım. Şöyle bu kadar sarımsak var. Bu kadar sarımsak. Çok güzel kokuyor. Böyle bu şekilde dedim artık buraları yapalım. Hala evinizde vardır, var mıdır gırgır bilmiyorum. Bence herkesin evinde vardır. Bizim evimizde var. Vazgeçilmezimiz her an böyle anında almak için değil mi? Gırgır. Severim ya. Ben hala eski e, gerçekten geleneğimi sürdürüyorum. Yani hala eskisi gibi her şekilde, yani ne bileyim, mesela çalgılar biliyorsunuz, çalgı diyoruz biz ona. Böyle ağaçtan işte kuru şeylerden, dallardan yapılan e, şeylerle kapıyı onunla süpürüyoruz biz hala gibi düşünün. Bazıları fırça falan alıyor, kapı süpüren şeyler var ama biz onlarla süpürüp ediyoruz. Böyle işte gırgırım var. Gırgırla bazen öyle anlık hemen alıyorum. E, bu şekilde gırgırım dursun. Bunda da eriştem vardı. Düşünün, bu Kars'tan alınan bir çinkodu. Düşünün, belki de kaç yıl önce, yıllardır, yıllar önce alınmış bir şey. Belki altmıştır, belki elli yıl öncedir. Çünkü ben kırk beş yaşındayım ve annem bunu kesin ben e, küçükken almıştır. Belki de nenemindir, anneme vermiştir. Olabilir. Bizler bunlara e, eriştelerimizi yaptığımız zaman biz Kars eriştesi yapıyoruz. Onu koymuştuk. Bitti. Ben onu böyle şöyle bir, bir kapalı bir kaba koydum. Az kaldı. Şöyle bir üç pişirimlik falan kaldı. Yıkadım, ettim. Bunu da koymuştum, kurumuş. Şimdi bunu aşağıya indireceğiz. Böyle bir yandan bunlarla uğraşıyorum. Biliyorsunuz ben yumurta satışlarım. Kavanozlarımız işte komposta falan yapmıştım ya, işte çilektir, milektir, leçer, meçer. Onlar boşaldı. Bunları da bu şekilde çinkonun içine koyuyorum. Bu da yumurta kablarımız. Görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyorumdur değil mi? Şöyle benim bir saniye.
Valla biraz karanlık çıktı mı, çıkıyor mu onda tam emin değilim. Şu şekilde hemen şunu alalım. Bu da böyle işte kurabiye falan kapaklı koyuyorum, ortaya koyuyorum. Çayımı içerken genelde yemekte de devamlı kaldırıyoruz. Bilmiyorum ne yapacağım ben bunu. Bilmiyorum. Hediye getirmişlerdi. Bilmiyorum. Videoyu açtım mı ben? Açıverdim. Niçin oradan karanlık oluyor ben anlamış değilim. Ben bunu olmadı Aslı'ya bir baktırayım. Bu Medine ablamın çiçeği. Tabii buralardan kuruyabilir ama şu altlardan vermiş. Çok da güzel yapraklar vermiş. Ben bunu değiştireceğim. Aşağıda buldum ben. Güveç şeklinde böyle saksım var. Çok güzel. Bunu bu şekilde dur ya. Ben bunu bir Aslı'ya ışığını... Ya buradan e, baktık içeriler böyle bir şey yapmıyor. Buradan şey değdiği için, yani ışık geldiği için öyle gösteriyormuş. Artık beni böyle idare edivereceksiniz. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi bağıracaklar bak. Ay maşallah. Niçin bağırıyoruz bakalım? Hadi Bulut bağırıyor da sen niçin bağırıyorsun? Gı? Karnınız tok. Niye bağırıyorsunuz? He. Sus. Susun. Yemeğinizi yiyin. Karnınız tok. Önünüz dolu. Hay maşallah. Ne bağırıyorsun bakalım? Kızıyorum ama. Kızıyorum bak. Heh. Benim. Ha? Bu örtüler hmm, benim yeğenim Damla var. Şu anda tabii avukat oldu. Abimin kızı. Ee, küçükken e, böyle hani beşikler var ya, onun örtüsünün takımıydı. Ben onları bu şekilde aldım. İşte şunu birbirine diktim falan, böyle üzerine doğru örttüm. Çok güzel oluyor. Ben bu takımı on üç yıl önce almıştım. on üç yıl önce aldığımdan beri güneş de karşıdan falan değerdi ama masam sandalyem yepyeni duruyor. Sıfır gibi duruyor. Yani değer vermek lazım bence. İnsanlara, eşyalara, hayvanlara, her şeye değer vermek lazım. Bu da e, biliyor musunuz benim bebekliğimin battaniyesi, kardeşimin, benim. Annem bu tarafı bana kullanmış, bu tarafı kardeşime kullanmış. Düşünsenize bakın, bunları böyle annem saklamıştı. Ondan sonra bunları da ben sandalyelerimin üstüne örtüyorum. E, bu şekilde ben bunları makineye atacağım. Böyle. Şimdi ben az bir şey kardeşime iplik vereyim. Bugün videomuz artık sadece bu masa ve yani bu cam taraf mı olur? Mutfakla halı serme ayrı mı olur? Bilemeyeceğim artık. Bakacağız. Bakacağız. Bilemeyeceğim.
Emir bunları böyle itelediğimi görse. Zaten bunu itelemeyi düşünmüyorum. Onun altında bir vidası çıkmış. Onu Ufuk yapar. Bakın yastıkları da otururken arkamıza koyuyoruz. Biz burada oturmuyoruz zannetmeyin. Bu aralar sadece çok koşuşturmalıyım. Aşağı yukarı anamgillere bakıyorum. Bakın nasıl duruyor. Böyle. Örtü gibi var mı? Bakın. Yepyeni duruyor vallahi. Şöyle bir şey var mı ya? Bakın her şey hepsi sıfır. Bakın. Tertemiz, tertemiz. Hı. Gördü beni. Daha bağırırlar. Bilmiyorum siz de benim gibi misiniz? Ben yoğurt kablarını e, atmıyorum. İç içe koyuyorum. Ya yumurta satıyorum ya da bu şekilde işte cam falan silerken bana lazım oluyor. Ee, bakın böyle çocuğumun atletleri varken bu şekilde küçük Enes'in hep bunları sakladım. Ee, böyle bunları sakladım böyle. Şimdi bununla sileceğim. Burada da şöyle bir bezleri bu şekilde bakar mısınız? Tertemiz. Şöyle alıyorum. Güzel bunu böyle yırtıyorum. Camları silsin diye. Şurada da yine bu şekilde altına bir bakın. Bu yoğurt kabı tertemiz. Ama bu mutfakta kullandığım bir şey. Sonra ben bu yoğurt kabını atıyorum. Bunu bu şekilde bakar mısınız? Mikro bezlerimiz tertemiz. Bununla da bir kere şimdi hiç o bezi bulamadan şu mikro bezini bir kere bir suya sokuyoruz. Böyle hepsi tertemiz. Bu sadece camı sildiğim. Evi sildiğim ayrı ama bu bezler çok güzel oluyor. Mutfağı sildiğim ayrı. Bu bu şekilde böyle duruversin bakalım. Böyle. Heh. Şu şekilde. Niçin akmıyorsun kız? Anacığım. Siz de bana demiyorsunuz. Ağzı kapalıymış. Aşk olsun. İnsan söylemez mi? Söylemezi bırakın. Püskürtme ya. Niçin püskürtmeyin kız? Dik mi durmam lazım? Niçin püskürtmeyen bakın. Çok sinirlendiriyorsun beni bak. Başka bir tane takıp geliyorum. Vallahi ameliyatlıyım ya. Çok temkinli davranıyorum her şeyde. Ama gerçekten öyle ya. Vallahi. Her şeyde öyle davranıyorum. Ben ara ara kapatıyorum bu arada. Dur bakalım. Ya yanlış, dur bakalım. Bunu buna takacaktım. Ben ne yapıyorum? Tamam.
Ee, bu bunu olmadı. Oldu mu? Bak beni sinirlendirme, ol. Heh, oldu. Heh. Tamamdır. Şöyle burada sadece mutfağı dışarıdan döşedi. Şöyle şeylerine, kalabodurlarına falan çamaşır suyu hafif şöyle sıkıyorum mermerlerine. Böyle. Şimdi şöyle camın bir kere, aslında benim elimi kaldırmam yasak. Ama Ufuk şu anda işi var. Onu çağıramam. Her şeyde o adamı çağıramam ben. Kadının yapacağı iş var, adamın yapacağı iş var. Şu anda bilse inan bana kızar. Gerçekten. Gel bakayım. Biraz da yağ sökücü sıkacaktım güya ama neyse. Heh. Şöyle bir kere. Zaten ben bayramdan sonra e, yavaş yavaş artık temizliklerimi yapıvereceğim. Yavaş yavaş yapacağım. Öyle. Çünkü benim işim çok. Ben bunu böyle kaldırıyorum ya. Anacığım. Böyle. Heh. Kahverengi cam çok güzel oluyor. Şimdi canlar, ben burayı böyle silerken size hızlandırma yapacağım. Çünkü daha mutfağın tezgahı da var. Öyle yani. Mutfak dolaplarını ufağa ben sıkmıştım ama ufağa şey yaptıracağım. Şimdi beni izleyin. Görün bakın neler yapıyorum Nurten. Hızlandırma yapacağız. Ben şu tarafı yaptım. Ee, bu tarafı yaptım. Bitirdim. Perdeleri bayramdan sonra ufağa yıkattıracağım. Yırtılsa da yıkattıracağım. Üstleri de sildim. Ondan sonra doğalgaz kombisini de Aslı annem gel artık annem. Ha, gel şimdi şey yapacağım. Doğalgaz kombisinin de üstünü falan hep şey yaptım. Ee, avizemi sileceğim. Ondan sonra şu aşağı camları sileceğim. Yani elim yetiştiği kadar şey yapacağım. Ufuk dışarıdan hortum tutacak. Sonra Ufuk sadece hortum tuttuktan sonra Ufuk şey yapacak. E, dışarıdan hortum tutuyoruz. O kadar güzel oluyor ki öyle. Sonra Ufuk'un eline vereceğim tekrar bu ben mikro bezi. Ufuk birer kere şu cam, yani bunları değil sadece şunla şunu e, şunu dışarıdan silerim. Onları dışarıdan sildim ama görmesinler. Öyle söyleyeyim. E, yetişebildiğim yerleri yapıyorum ama şuralara çıkmam gerektiği için çıkamıyorum. Şu ikisini de sildim. Oraya da yetişebildiğim kadar gittim. Vallahi dışarı çıktım. Hatta biraz sanki belim ağrıdı gibi yani, öyle söyleyeyim. Şimdi peteğimi sileceğim. E, peteğimi sildikten sonra ben artık kombiyi kapattım. Çünkü evler çok sıcak.
Böyle sinekliğimi çıkardım. Sinekliğimi yıkayacağım. Masam sandalyem gördünüz üstü örtülüydü. Şöyle güzel bir onun güzel bir orada bez yapacağım. Güzel bir şekilde bunları sileceğim. Sonra kalabodurunu sileceğim. Yer laminatı silip iteleyeceğim. Ben yapmaya devam edeyim bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi ben dışarılara yine de şu şekilde bir bez parçası yaptım. Şöyle bir kere şöyle geçiyorum. Ondan sonra şöyle şöyle sularla yıkıyorum. Aslı bana su veriyor. Böyle. Heh. Heh. Öteki camın önünde şey yapayım sonra bana. Aslı şunları bir bana su getirir misin kızım? Şey yap. Heh. Şöyle cam kenarlarını ver. Annem videomuz çok uzun olmasın. Her kesitten yapayım anne. Her kesitten.
Durduruyorum hadi.
Bana bakar mısınız? Heh.
Durdururum.
Ay çok yoruldum. Belim de ağrıdı. Şöyle söyleyeyim size. Hala da bezimin temizliğine bakar mısınız? Ee, bezin üzerine koyuyorum ki zaten bu mutfağa yaptığım bir şey. Ee, yağmur yağmıştı. Ee, onun için her zaman çekemiyoruz. Çünkü e, şöyle bir şey var. Çektiğimizde aşağı iniyoruz falan filan, öyle düşünün yani. Ee, şimdi ben ne yaptım? Camları bitirdim. Ee, aşağılardan hep elimi yetiştiği kadarıyla yaptım. Ee, çekçekim şurada. Poşete koydum. Onu da kaldırdım. Salon camına götüreceğim onu. Aslı'ya verdim. Oraya koydu. Pembe bir çekçekim var. Salon falan yaparken <laughs> görürsünüz. Sonra şöyle çocuklar bana doldurdu verdi. Dışarılara su döktüm ve elimle birazcık olsun yetiştiği yere kadar şey yaptım. Cam bitti. Olduğu kadar bitti yani. Olduğu kadar <laughs> değil, güzel oldu yani. Ve belim ağrıdı. E, çünkü ben e, sol ayağımdan eğilip kalkarken biraz zorlandığım için kameralara çok çekmek istemedim. İnşallah düzeleceğim. Şimdi e, şimdilik storumuzu çekiyoruz. Bitti. Sinekliği yıkayacağım balkonda. Ondan sonra böyle şurası da biraz indirelim. Şöyle şu kadar dursun. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, bura değil. Bu tamam. Ee, şimdi masayı silip kenarıya şöyle öylesine koyacağım. Biz bunu Ufuk'la yapacağız. Çünkü e, Ay çok deterjan. Kardeşim diyor ki abla diyor burası diyor çok kötü diyor. Çamaşır suyu kokuyor diyor. Cif kokuyor diyor. Rahatsız olacaksın diyor. Birazdan açarım camı. Sinekliği takmadım. Takarsam sinek, yani takayım sinek girer yoksa. Şimdi camları sildim yani. Olduğu kadar bakın dışarıya hemen kondu. Böyle temiz cama sinek falan gelir demek ki. Bunun ayağı bir oynuyor. Onu akşamleyin şey, ben bunu sileceğim. Şöyle bir koyacağım. Ee, bu tarafları böyle bir sildim. Tamam mı? Sildim. Şurada duruyor. Benim elektrik süpürgesi başa almam lazım. Kırdım bu arada. Onu da kırdım. Şimdi bunları ben şimdi buraları biraz toparlayacağım. Ee, saat geldi. Ee, çorbamı falan yapmıştım. Pilavım falan dünden vardı. Pazarı falan toplamıştık. Ee, et yemeği falan da yapmıştım. Ee, onlar var. Hepsi var onların. Şimdi e, saat geliyor. Ben buraları şöyle bir hızlı bir şekilde kenara iteleyeyim. Ondan sonra şöyle bir süpüreyim. Daha sonra <laughs> daha sonra yine çekerim, yine yaparım. Zaten buralarda düzenli. Şöyle bir geri iteleyeyim. Böyle bugünlük bu kadar olsun. Ne yapayım? Gerisini ne yapayım? Ne edeyim? Şöyle bir, bir gerisini de göstereyim. Ondan sonra bitiş hali değil mi? Ama Nurten göremedik demeyin. Açtın mı?
Açtım.
Evet, duydunuz çocuğun sesini açtı. Halimi görüyorsunuz değil mi? Ayaklarını sildim. Böyle eğilip kalkarken işte bir zorlanıyorum. Ay böyle canlar. Şimdi ben bunu sildim. Geri sildim. Çocuklara bağırıyorum gelin açın diye. Çağırıyorum yani, bağırmak derken çağırıyorum. Sağ olsun onlar da geliyor. Vallahi pazarımızı topladık. Ana görseniz gece birde geldik eve. Ondan sonra Aslı köşem nasıl?
Çok güzel olmuş.
Bu benim e, nenemlerin zamanından işleme. Kız ben yoksa çok mu geri yani geri şeyim ha?
Şöyle çekeyim.
Geri kafalı değilim.
Yo. Çok hoş bence.
Çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
O benim yerim değil. Akşam orada oturarak çay içerim. Değil mi? Böyle bir şey yaparım. Masamı güzel bir güzel bir güzel bir siliyorum. Güzel bir siliyorum. Ondan sonra güzel bir güzel bir siliyorum. Var ya beni yani babam gibi falan bilse, Ufuk bilse Öldürmek değil de hani şey kelime olarak öyle. Aslı sen hiç mesela kızmadın anne neden yapıyorsun diye.
Ben yapma diyorum. Terlik giyme diyorum. Giyiyorsun. Hep ayağın takılıyor. Düşmek, düşecek gibi oluyorum. Sen beni dinlemiyorsun ki.
Şu anda işi yaptım ama ya. O saat dört, bu saat yediye geliyor.
Yapıyorsun.
Düşünün. Canlar ben bunu böyle yaptım. Ondan sonra şöyle eğiliyorum. <laughs> Eğiliyorum. Güzel altını falan.
Şöyle çekeyim.
Çamaşır sulu, cifli. Ondan sonra
Kafana dikkat et.
biz size Aslı beni <laughs> Aslı beni de burada da mı çekiyor?
Evet. Hı hı.
Annem çekme.
Nereye çekeyim? Senin köşeni çekeyim bari.
Ha?
Köşeni çektim.
Dur annem dur. Ben kalkacağım. Aslı sen bana benziyor musun?
Bilmem.
Ha?
Bilmem.
Sen de temiz misin?
Yani.
Ha?
Yani.
Ya şimdi bayrama girdiğinde ne olur olsun e, evler temizlenir. Bir Ramazan'a başlarken bir de bu şekilde şey yapılır. Değil mi Aslı?
Hı hı.
Ben bunu yine silmem lazım. Heh.
Anne.
Aşağıları da silerim. Eğilip kalkmayayım. Ondan sonra bunu buraya getireceğim. Biliyor musunuz benim salonda şark köşem vardı önceden. Yer sofrası vardı. Ondan sonra eski eşarp vardı. Nenemin gene de var. Yastıklarım da duruyor. Hatırlar mısın Aslı sen onu?
Hangi yastıkların ya?
Salonda. Sen, yo, sen o zaman küçüktün. Enes bir dakika aşkım yapma Medine ablanın çiçeğini. Ha. Böyle. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Bunu bu şekilde koydum mu ben size kapanışı şimdi hemen yapacağım. <clears throat> Yoruldum. Yoruldum. Buralar tamamdır. Bura tamam. Cam tamam. Yeri de elimle sildim. Eğilerek. Ondan sonracığıma. Şimdi şuraya elektrik süpürgesi bir çektireceğim. Temiz ev <clears throat> nedense yapılınca tekrar tekrar artık şey oluyor herhalde. Köşemi de yaptım. Böyle Ufuk'la artık. Ufuk bayramda yedi sekiz gün evde. Ondan sonra Ufuk'la birlikte artık buraları serip ederken inşallah görüşürüz. Bugünlük böyle olsun. Çünkü birazdan ezan okunacak. Ben e, çorba çorba yaptım bir daha kardeşim ayrı. Babama erik çorbası falan yapmıştım. O ayrı. Böyle e, Çok yoruldum. Aman çok yoruldum. Ufuk bu videoyu izlemesin. Yemin ederim <laughs> bunlar çünkü bana kızıyorlar. Bana ne? O zaman biliyorsun. Demek yapıyorsun falan filan. Böyle. Ondan sonra bu şekilde. Ben birazcık da hemen şuraları hızlı hızlı bir toparlayayım. Ondan sonra soframı koyayım. Ee, artık tezgahımı ve yeri sererken inşallah onu Ufuk'a bir kaptırırım, güzel yaparız. Bu şekilde Aslı da odasını falan toparlamış. Daha bizim çok işimiz var. Bayrama da iki gün var. Ama ben bir gün bir gün bir gün öncelerden hep çektiğim için bu şekilde e, koyunlar da bağırıyor dışarıda benim sesimi duydukça. Duyuyorsunuz. M, ana diyor herhalde. Ana gel bizi içeri mi koy diyor, ot mu diyor, yem mi diyor. Önleri dolu gerçi. Lütfen videomuzun güzel olduğunu düşünüyorum videolarımızın. Ee, abone olursanız, beğeni tuşlarına basarsanız seyredin. Bilmiyorum ne yapayım. Dedikodu mu yapayım oturam sizde? Ne yapayım? Benim işim gücüm bu. Ben buyum yani. Yapacak bir şey yok. Dedikodu medikodu yapamam ben. Başka bir şeyler de yapamam. Öyle bir şey de düşünemem. Ee, böyle her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.